Merhaba arkadaşlar, sizinle daha önceden düz dip çizimini yapmıştık. Şimdi biraz daha yükseltilmiş, kaidesi daha yüksek bir dipin çizimini yapacağız. E, kaide ile dip aynı anlama gelmekte. Şu yere oturan kısma biz kaide adı veriyoruz. E, düz dipte de aynı şeyi, düz kaidede de aynı şeyi yapmıştık. Şimdi bizim amacımız bu çizimi yaparken ne? Her şeyden önce e, dibin oturduğu bölümü ışık almayacak şekilde kağıdımıza oturtmak, yani düz alana oturtmak. Daha sonra ne kadar dışarı çıktığını ve kaç santim yüksekliğe ulaştığını görebilmekte amacımız. Ben bunlara birer ufak e, harf koyuyorum ki e, hem unutmamak için hem de size daha rahat derslerimde anlatabilmek için. E, gördüğünüz gibi biz çizimi yaptığımızda bu şekilde duracak çizim. Bu gördüğünüz çizim, alttaki çizim gerçek değil. Ben bunu sizin de ne yapacağımızı ve sonucunun neye ulaşacağını anlamanız için bu şekilde bir çizim yapmayı e, öncelikli olarak çizimi yaptım ki görebilmeniz için. Şimdi öncelikle bir çap almamız gerekiyor. Biz çap alırken nelere dikkat ediyorduk normal şartlar altında? En düzgün, en temiz bize çizim verecek yerin olmasına dikkat ediyorduk ama şimdi bu parçayı çizme, çekme, seçmemdeki amaç da oydu. Bakın burada bazı yerlerinde bazı tırtıklar, aşınmalar var. Bunlar da bizim için hiçbir önemi yok. Çünkü bizim için en sonundaki düz olması, düz olarak bize sonuçları vermesi en önemli, en önemlisi. Biz biraz elimizle de bu bölgeyi sabunlayarak, yani ufaktan üzerinden düz olan yerlere göre geçerek de düzeltebiliyoruz. Aynı zamanda bakın bizim için diğer önemli olan nokta e, en yüksekte ve en uçta olan yerin neresi oldu? Burası değil bizim için önemli olan veya şurası değil. Biz ölçülerini dışarıdan aldığımız sürece bizi sadece ilgilendiren yer şu dışıdır. Ama tabii bunun yanı sıra bunun bir yükseltilmiş dip olduğunu düşünürsek, bakın şöyle bir yüksekliği ve şu şekilde baktığınız zaman şuradaki yüksekliği söz konusu bizim için önemli. O zaman ne yapacağız? Burayı da almamız gerekiyor. Şimdi hemen biz çapı alarak başlayalım. Çizimimiz, yani öylesine göstermelik, sizin görmeniz için sonucun ne olacağını görmeniz açısından çizimimiz karşımızda. Bunu o yüzden yaptım. En sonunda şu bölgeyi, bölümü dışarı karşıya geçireceğiz. Bunu tüm olarak görmüş olacağız. Ben burada göstermedim, bunu yapmadım. Şimdi öncelikle biz kalemimin ucunu biraz daha, özellikle sizden sıfır beş, sıfır yedi, sıfır dokuz tarzda kaleminiz olsun diye istedim malzeme listesine verirken. Ki kalemimin ucunu açıp dibini en doğru şekilde çizebileyim. Daha sonra yüksekliğini alacağım. Yüksekliğini alırken cetvelden yararlanabilirsiniz. Veya daha önceden malzeme kullanımı ile ilgili bir video çektim ve derslerimde de ilk başta bunu anlatıyorum. Şunu bu şekilde yükselterek de gösterebilirsiniz. Yani bizim için nedir? Şurası önemli böyle bir durum. Şimdi ben öncelikle cetvelle alıyorum sizin için.
Cetvelle aldığım zaman cetvelin biraz daha size yandan tutarak göstereceğim. O yüzden elim kolum geliyor diye sakın endişelenmeyin. Birazdan onu da göstereceğim. Cetvelin şu değdiği noktaya bir çizik atıyorum. Bu çiziyi atarken lütfen aynı zamanda cetveli kaldırmadan yüksekliğinin ne olduğunu görmeye dikkat edin. Yüksekliğimiz de burada üç nokta altıya denk geliyor. Birazdan size bunu yan olarak da göstereceğim. Hiç endişelenmeyin bu konuda. Yükseklik üç nokta altı santim. Ama ben burada bunu alırken neye dikkat ediyorum? Şu cetvelin sıfıra kadar ulaştığı santime de dikkat ediyorum. Bakın size başka bir cetvel göstereceğim. Neden bu önemli? Bununla bunun arasında çok ciddi bir fark var gördüğünüz gibi. Bakın bu biraz daha az. Bu biraz daha fazla. İşte biz bunu ikisini de aynı düz yüzeye koyduğumuzda bir tanesi farklı, diğeri farklı gösterecek. Daha önceden ben ölçtüm. Bu üç nokta bir, üç nokta üç ve biraz böyle milimetrenin de daha azı bir ölçü gösterirken bu üç nokta altı gösteriyor. Bir de bunu yan olarak size göstereyim nasıl olduğunu. Bakın şurası çapımın geçtiği noktaydı az önce. Yani şu nokta. Bu A uzaklığımdı. Ne kadar yukarı çıktığını gösteriyordu. Bu da üç nokta altıdan göstereyim hem de tam olarak. üç nokta altı olarak gösterdiğimiz böyle tutmuştum. Yani böyle tutmuştum. Bunu görebilirsiniz. Şimdi bu çizimden ne anlamalıyım ben? Bu çap çizgim şu dibin değdiği noktadan ne kadar dışarıya çıktı. Ben buna A uzaklığı diyorum ve bu da H yüksekliği. Kaç santime ulaştı? Yani çapın bittiği yer çapımız A kadar dışarı çıkmış, H kadar yükselmiş. Ve sonuçta kabımız şu şekilde durdu, durduğuna göre bana tam olarak ölçüyü vermiş olacak. A uzaklığını alırken dikkat etmenizi de tavsiyem şu çizginin geçtiği çizginin yönüne göre koyun cetvelinizi. Yani şu şekilde, bu şekilde biraz daha şu alttaki çapın geçtiği şekilde, şekilde koyun. Bakıyorum üç nokta altı. Bunun A uzaklığı üç nokta altı santimetre. Ama H'a bir şey unutmayın lütfen. Artı koyun ki burada artının benim için anlamı çizim yaparken seri şekilde çizim yapmanız gerekiyor. Çizim yaparken de şu artıyı gördüğünüz sürece cetvelin şuradaki sıfıra olan uzaklığını unutmamanız için. Tabii ki kumpasla ölçülerini, yükseklik ölçülerini alacaksınız. Böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Ama cetvelde buna ihtiyacınız var. Bunları şimdi kağıda aktarmaya göstereceğim. Yani ben bu hale bunu nasıl getirdim?
Hemen bakıyorum. Önce ne yapmam lazım? Çapını almam lazım. Ayrıca buna çap almayı göstereceğim. Bir de çap ölçerle çapının nasıl alınacağını göstereceğim size. Her şeyden önce buna göstermelik bir orta nokta yapıyorum. Ve geçtiği noktalar. Pergelle çap, olma, çap ölçeri alma yöntemini, çap alma yöntemini size geçen düz dipte göstermiştim ama bir kez daha göstereceğim. Herhangi bir şekilde biz yayın ortasına bir nokta alıyoruz. Bu göz hesabıyla yapılan bir şey. Ve birbirini kesebilecek boyutta yuvarlaklar oluşturuyoruz. Bu birinci yuvarlağımız. Çizimin üzerine gelmesin diye yapmıyorum. Bu ikinci yuvarlağımız. Ne yaptım? Tam orta noktasına koydum. Tabii bunu tam çizebilirim. Çizimin üzerine gelmeyecek çünkü. Bakın. Bu da şöyle çekeyim. Tamam. Bu da üçüncü yuvarlağımız. Bunu yaparken şuna dikkat edin. Pergelin hiçbir şekilde çapının değişmemesine dikkat edin. Çünkü hep aynı boyutta yuvarlaklar olması gerekiyor. Amaç sadece şu kesişim noktalarını görebilmek. Şimdi ne yapıyorum? Şu kesişim noktalarını birleşeceği alanı görmeye çalışıyorum. Bu çapın geçtiği alandan şu birleştiği noktaya uzaklığı bana yarı çapını verecek. Bakıyorum. üç nokta yedi. Yani benim yarı çapım üç nokta yedi ise çapım altı, yedi nokta dört. Tamam. Böylece ben yedi nokta dört olarak gördüm. Peki bunu eğer Aydinger'le ve çap ölçerle yapsaydım, eğer siz çap ölçer çizerseniz nasıl yapacaktınız? Şu e, Aydinger'in en temiz noktasına alın. Karışıyor. Ve şu şekilde az önce yaptığım gibi bir çap çizgisi çizin. Bu çap çizgisini çizdikten sonra çap ölçerin üzerine oturtun.
Bakın çap ölçünün üzerine oturturken, evet şurası, bu tabii çok yamuk bir ağız, çok yamuk bir dip parçası, kaide parçası. Şunu şu şekilde biraz şuralarını düzeltebilirsiniz çap ölçerde rahat görebilmeniz için. Şimdi böyle bakıyorum. sekiz santim, sekiz santime uyuyor mu? Hayır, uymuyor. Neden? Çünkü altta kalıyor şunlar. Biraz daha aşağı indiriyorum. yedi santime de uymuyor. Öyle bir durumda milimetrik kağıtta çizmenizin böyle bir yararı var. Şurası yamuk olan bölümdü. Çok fazla yıpranmış olan bölümdü. Yani yedi ile sekiz arasındaki bir noktada olmalı bu. Böyle bir durumda bakıyorum. yedi nokta bir, yedi nokta iki, yedi nokta üç, yedi nokta, buna bakıyorum dörde denk geliyor. E, yedi nokta dört, iki, dört, evet dört, yedi nokta dört olarak bunun çapını söyleyebilirsiniz. Yani bakın böyle yaptığımda şu iki nokta sekizin altında kalıyor. Böyle yaptığımda ise sekizin üstünde kalıyor. Yaklaşık bir şey buna yedi nokta dört olarak söyleyebiliriz. yedi nokta beş, yedi nokta dört, yedi nokta altı her ikisi de olur bu arada. Çünkü parçamız zaten yeterince yamuk bir parça. Yani biz şunu unutmayın, çizim yaparken de e, siz mümkün olduğunca doğruyu çizmeye çalışın. Ancak bilin ki kapların hiçbir zaman sağı ve solu, dip çapı, ağız çapı tam olmuyor. Yani kuzey ile güney, doğu ile batı gibi düşünün, mutlaka farkları var. Evet, şimdi çizimimizde bu bir dip parçası. Ben daha önceden çizdiğim şurayı, şunu böyle bir üste koyayım, size göstereyim. Ne yapacağım şimdi? Çapını çizeceğim. Dip olduğu için aşağıya çiziyorum. A kadar dışarı çıkmış, H kadar yükselmiş. Bunları artık kağıda aktarabilirim. Çapımı, dip çapımı şu şekilde çiziyorum. Dip çapım neydi? yedi nokta dörttü. O zaman yarı çapım üç nokta yedi olurdu. Zaten üç nokta yedi idi mesafem. Ne yapıyorum? Bakın. Bu cetvelle çizmemiştim. Diğer cetvelle çizmiştim. Yüksekliğim kaçtı? üç nokta altı. Bakın cetveli nasıl koydum? Biraz daha ortaya alayım. Affedersiniz, şöyle aşağıya kaymış. Nasıl koydum cetveli? Tam sanki düz az önce masanın üzerine koyduğum gibi koydum. Şimdi yüksekliğimi üç nokta altıya kadar çiziyorum.
Ardından burası benim için yükseklikti. Burası çaptı. A kadar dışarı çıkmış, H kadar yükselmiş diyorum ben. Buna ne, bunu nasıl anlatabilirim size? Şöyle. A kadar dışarı çıkmış. Şans eseri yüksekliğimiz de e, A uzaklığımız da aynı değere sahip. A kadar dışarı çıkmış ve H kadar yükselmiş. Yani üç nokta altı kadar yükselmiş. Bu da H'ımız. Tamam. Bizim amacımız kalemimizin geçtiği, dibin üzerinden kalemimizin geçtiği noktadan en yüksek noktaya ulaştığı kadarki alana ulaşabilmemizdi. Şimdi onu yapacağız sizinle. Neydi o? Yani biz şu, bakın kalemin çizgisini bıraktığı yer ve şunu birleştirmeyi amaçlıyoruz. E şimdi lehim telinden veya konformatörden yararlanabiliyoruz. Lehim telini şu şekilde kıvırdığınız zaman çok rahat kopabilen bir malzeme. Daha sonra isterseniz kalem veya masanın kenarıyla bunu birkaç kez kullanabilme şansına sahipsiniz. Bunu alırken tabii ki çok düzgün bir şekilde, hatta bazen cetvelimin şu bölüme girmesini sağlayarak oluşturuyorum. Bakın profilim hemen hemen çıktı. Burası benim kalemimin geçtiği nokta. Şurası da en dışarında yüksekliğimi oluşturduğum nokta. Tamam. Şimdi o iki noktayı e, sorularınız oluyor. Bunu dışarıda mı görmeliyiz, içeride mi görmeliyiz? Hiç fark etmez. İsterseniz şu şekilde görün. İsterseniz bu şekilde görün. Hiç fark etmez. Lehim telinin içinde de görebilirsiniz, dışında da görebilirsiniz. Önemli olan profili tam olarak verebilmek. Ben genelde içeride görüyorum ama sizin için dışarıda da çizelim. Bunun yanı sıra bir de neyi görüyoruz arkadaşlar burada biz? Burada biz neyi görüyoruz? Eğer ben bunu konformatörle çizseydim nasıl çizecektim? Bakın konformatör de çok kolay. Bu şekilde konformatör veya kontürmatör veya e, fayans cetveli olarak çok çeşitli isimleri var bunun. Bununla da böyle oturtabilirsiniz.
Hep aynı noktadan almaya çalışın. Çünkü eğer hep aynı noktadan almazsanız milimlik bile olsa kaydığında e, bazı farklılıklar yaratmakta. Bunun burada da kırık noktaları var. Şurada da siz bunu göremiyorsunuz ama kırık noktaları var. Bu nedenle çizerken mümkün olduğunca düz olduğunu unutmayın. Bir kez daha alıyorum. Bakın bir farkı yok. Biraz şurasını, heh, şurada bir kırığımız var arkadaşlar. Buna dikkat edelim çizim yaparken. Kırıklar çünkü bizi yanıltmakta. Evet, bununla, bununla birlikte ne yaptı? Bir de bu iç yüksekliği var. Bu iç yüksekliğini de almamız gerekli. Bunu alırken yine cetvelden yararlanabiliriz. Cetvelden yararlanabiliriz. Veya bakın burada zaten lehim telimiz bu yüksekliği vermişti. Bundan da direkt doğrudan bundan da yararlanabiliriz. Arada çok büyük bir fark olmadığını göreceksiniz. Parça gittiği yere kadar çizin lütfen. Parçanın ortaya kadar değilse, yani orta noktasını göremiyorsanız ortaya kadar gidiyormuş gibi birleştirmeyin. Çünkü bu kabın tam orta noktasına kadar gitmediğini siz kendiniz görüyorsunuz. Buna önem verin. Şimdi kumpasımız yardımıyla kalınlıklarını yerleştiriyoruz. Neydi kumpasımızın? Dıştan dışa olan ölçüsü ve şurası bizim için aynıydı, eşitti. Yine buradaki kalınlığını yerleştiriyoruz. Kalınlığı nasıl aldığımı görebiliyor musunuz? Evet. Bunu alıyoruz. Şimdi yapmamız gereken şu kalınlığı birleştirmek. Bakın. Konformatörle aldım. Konformatörle aldığımda ölçüm bu. Bu biraz daha içe gittiği için yine aynısını ben lehim teli de alacağım sizin için. Aynı lehim telini kullanıyorum. Lehim telim koptu, hiç fark etmez. Siz devam edebilirsiniz. Lehim telini bu şekilde düzeltin. Masa kenarıyla düzeliyor bu arada.
Lehim teli birkaç kez kullanabilme şansınız var. Orbitallerin, yani içerisindeki kanalların e, çokluğuna ve azlığına göre de ince ve kalın olarak değişiyor lehim teli. Bakın aynısını bunu da görüyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bunu karşıya geçireceğiz artık. Az önce benim çizimde size bunu yapmadım ama yapacağım, yapacağım dediğim bölüme geldim. Bunu yaparken şuradaki orta noktayı bir belirleyin. Çünkü tam tersi çevirdiğiniz zaman e, merkezi kaçırmamanız için belki de sağ ve solun tam ortasından geçmemişsinizdir. Bunu da net görebilmeniz için. Ve bu şekilde çiziyorum. Şimdi bu lehim telini aldım. Bakın çıktı, gördünüz mü? Lehim telini aldım. Pardon. Lehim telimi değil. E, aydıngerimi aldım. Tam ortaya yerleştirdim. Kalemimin veya sert bir şeyle, bu her şey olabilir. Cetvel olabilir, kalem olabilir. E, sert herhangi bir şey olabilir. Çünkü amacım bunun görüntüsünü buraya çıkartabilmek. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerinden geçiyorum. Çünkü aksi takdirde silinir. Bundan sonra yapacağım şey keskinliklerini belirlemek. Burada formu değiştiren bir şey var. Keskinlik dediğimiz şey neydi? Formu değiştirmesi önemli. Bakın formunu değiştirdi. O zaman ben buraya da burası kesitti. Kesitten kastımız ne? Biz eğer bunu şuradan tam kesseydik parçamız nasıl görünecekti? Burası da görüntüydü. Yani bu da dışarıdan çizimiydi. Bunu çok çeşitli şekillerde alabilirsiniz. İsterseniz şöyle ve tabii aynı aldığınız eğimle şöyle işaretleyebilirsiniz. İsterseniz de göz kararıyla az çok zaten o keskinliğin olduğu yer belli olur çizimde. Ortaya kadar getirip bırakıyorsunuz. Asla sonuna kadar gitmiyorsunuz. Ortaya kadar. Çünkü burası görüntü kısmını gösteren yer. Burası kesit görüntü olan yer. Burası içi temsil eder. Burası dışı temsil eder. Bununla neyi kastediyorum? Eğer içte bir bezeme olsaydı şuradaki kap gibi, o zaman ben bunun bezemesini içe yapacaktım. Dışta olsaydı Buraya yapacaktım. Ama bunda herhangi bir şekilde bezeme olmadığı için yapmıyorum. Ama bunda ne var? Delikler var. Ama şu çizgileri sizin için biraz daha belirginleştireyim. Biraz silik görünmüş ekranda. Bu kadar pis olmayacak çizimimiz. Daha temiz olacak. Ben üzerini çok karaladım size bazı şeyleri yazabilmek için. Ne var burada? Bakın bir delik var. Gördünüz mü? Bu deliği de işaretlemem gerekiyor. Şurada da bir delik var. Ama size ben buradaki deliği göstereceğim. O tanımda da anlatılabilir çünkü. İç olan, iç olan, içteki mesafe bu. Hepsinde yok böyle bir delik. Bunda var. Bu birkaç tanesi. Bazen bunlar tamir deliği olabiliyor. Bazen de süzgeç olarak kullanılmasının verdiği bir e, parça olabiliyor. Bakın deliğin olduğu yeri işaretledim. Deliğin bittiği yerde orası. Burası da geriye doğru geldim. Deliğin çapına bakıyorum şimdi. Bunu da yerleştiriyorum. Tabii ki delik sadece yukarıda değil aşağıda da var. Öyle bir durumda ben bunu şu şekilde deliği yazı, yap, e, gösterip aslında silgimle birazcık bu bölümü silip nokta koymam gerekiyor. Burada da zaten bu deliğin tanımını biz e, tanımlarken de yapıyoruz. Tanım bölümünü de yazdığımız için bu çok net bir şekilde, ufak şekilde belli oluyor. Dip çizimimiz bu kadar. Yükseltilmiş dip çizimimiz, kaidesi yüksek olan dip çizimimiz. Ee, anlamadığınız bir şey olduğunda sorabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.